Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir duyuruyla karşınızdayım. Benim kanalımda şu ana dek bir duyuru olmadı. Ben bugün yani beni sevenler ve benim videolarımı beğenen, takip eden beni kişiler için üzücü bir duyuru olacak. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz 15 tatil olmasına rağmen video çekemiyorum. Neden diye soracak olursanız bir tane istek video gelmişti. O da miniş koleksiyonum. Onu çektim. Yani buluyorum bulmasına da yani uzun sürüyor bulmak. Hani işte şarjını ayarlamak falan derken kameranın. Sonra da işte kişili oyuncuları seçmek falan çok zor oluyor. Zaten en zor, hadi onları da geçtim. En zor bulacağım video oluyor. Çünkü çekecek video bulamıyorum. Ve bu ara bir de dişim sallandığı için konuşamıyorum arkadaşlar. Yani canım yani takılıyor bana. Anladınız siz beni. Ondan dolayı konuşamıyorum bile. Onun dışında yani videoda bulsam zaten yapacağım. Dişimi takmıyorum. Neyse düştüm. Artık arkadaşlar ya cumartesi ya pazar video gelecek. Bir müddet cumartesi günü video gelecek. Neden diye sorarsanız çarşamba, perşembe, cuma günü bize video gelmemesi gerek. İstek video veya video olmaması gerek. Neden diye sorarsanız pazartesi veya salı bir gün bizden diyelim istek video istediniz. Ben çarşamba günü mesela oyuncuları seçeceğim. Karakterlere uygun kişileri seçeceğim. Perşembe günü işte kamera ile ilgileneceğim. Cuma günü çekim yapacağım işte. Hani çekeceğim, senaryoyu yazacağım. Senaryoyu yazmasam da dediğim gibi istek videolarınıza yapacağım. Ve şöyle diyeyim. Sonra zaten yayınlanması cumartesiyi bulacak bir müddet. Boş olduğum zaman, yani 15 tatilin bitmesine az kaldı. Boş olduğum zaman ve hafta sonu ödevim olmadığı zaman pazar günü de bir müddet bulduğum bir videoyu falan çekerim aklıma gelen. Onun dışında diyecek bir şeyim yok. Ve son olarak arkadaşlar soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Yani tam olarak kesin değil. Ama bir müddet yapacağım. Aklıma video gelmediği için soru cevap yapacağım. Sorularınız varsa merak ettiğiniz lütfen bu şeyin aşağısına, bu videonun aşağısına birden fazla olabilir, bir tane de olabilir, fark etmez. Sorularınızı yazın. Ben onları cevaplayacağım. Sanırım Bir veya iki gün sonra ama bir müddet bir gün sonra cevaplayacağım sorularınızı. Neyse, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz dememe bile gerek yok. Zaten bu bir duyuruydu. Neyse. Evet. Dediğim gibi o şekilde olacak. Umarım istek videolarınız gelir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada 30 abonemiz olunca, yani 2 abone daha artınca 30 aboneye özel bir fan video ve yani bir yarışma kuracağız. Onu yapacağız. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Abone... <laughs> Yine beğenmişsinizdir dedim. Umarım demeyeceğim. Aa, umarım demeyeceğim dedim. Neyse, boşverin. Ya aklıma geliyor. Neyse, videoyu uzattım. Kameraman kaç dakika oldu? Ha, 4 dakika olmuş. Neyse. Hoşçakalın. Umarım dediğim gibi istek videolarınız gelir. Beğenmişsiniz demeyeceğim. Demeyeceğim. Neyse. Hoşçakalın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.